İşte harika kanatlardan Jett, Dizzy, Policar ve Robocar. Bunlar da pembe yarış arabası olan ve mavi olanlar da Flipper adında ters döndüğünde bile yeniden araba olan değişik flipper arabalar. Daha önce de bir sefer bu flipper arabaları tanıtmıştık size. Bakın burada üstü açık bir arabayken döndürüyoruz. Mor bir araba oluyor. Bir Formula 1 yarış arabası iken döndürüyoruz ve yeşil bir araba oluyor. Şu şekilde bir mekanizması var. Döndüğünde yukarıya ve aşağıya giden. Bu sayede çok eğlenceli farklı oyunlar oynayabiliyoruz. Bu araçları çok eskiden 90'lı yıllarda, 91-92 yıllarında almıştık. Uzun süredir muhafaza ettik. 90'larda çocukların oynadığı tarzda flipper arabalardan. Büyük tekeri var ve böyle ortada bir mekanizması var. Çift yönlü kullanabilmemiz için bu araçları. Zaten dönüşebilen araçlar çocukların çok ilgisini çekiyor. Jett de dönüşebiliyor biliyorsunuz. Dizzy de dönüşebiliyor. Bir de burada rengini dönüştürebilen, renk değiştiren bir aracımız var. Soğuk suya soktuğumuzda mavi, sıcak suya soktuğumuzda sarı oluyor. Şimdi gösterelim bakalım nasıl renk değiştiriyor. Soğuk suya sokuyoruz aracımızı. Nasıl yavaş yavaş yeşil rengini aldığını görüyor musunuz? Buraya da sıcak suyumuzu getirelim. Sarı arabamız koyu yeşil bir renk aldı. Şimdi sıcak suya sokalım. Bakın ön taraf nasıl da hemen sarı renk aldı. Tamamını sokalım. Hop, sarı rengi aldı. Hangi rengi daha çok beğendiniz? Yorumlarda bana yazarsanız sevinirim. Tekrar soğuk suya sokuyoruz. Yavaş yavaş koyu yeşil rengini alıyor, görüyor musunuz? Şöyle birazcık hareket ettirelim. Bakın nasıl da koyu yeşil rengini aldı. Bu sefer koyu yeşil arabamızın sadece tavan kısmını sıcak suya değdirelim. Bakın tavanı sarı, alt kısmı yeşil oldu. Şimdi de kaporta ön kısmını sıcak suya değdirelim. Bakın ön kısmı sarı, tavanı sarı, sağ ve sol tarafı yeşil kaldı. Tamamını daldıralım ve tekrar sarı bir arabamız oldu. Sıcak ve soğuk suda renk değiştiren arabamızı kenara alalım ve jete geçelim. Jet'i dönüştürelim. Öncelikle ön tekerini içeriye alalım. Sağ taraftan Sağ kolunu, sol taraftan sol kolunu çıkartalım. Şimdi ayaklarını aşağıya indirelim ve buradaki tekerlerini iç tarafa doğru bükelim. İşte Jett ayağa kalktı. Ben Jett. Her zaman tam vaktinde. Sırada Dizzy var. Dizzy biliyorsunuz kurtarma helikopteri, çok yardımseverdir. Helikopterle oynamak da her zaman çok eğlencelidir. Şimdi bakalım Dizzy'yi nasıl dönüştürelim. Önce sağ kolundan başlayalım. Sağ elini çıkartalım ve kolunu uzatalım. Sol kolundan devam edelim. Sol elini dışarı çıkartalım ve kolunu uzatalım. Şimdi sırada ayaklar var. Ayaklar buraya girmiş. Ayakları da tek tek çıkartalım ve ayıralım. Bu kanat kısmında içeriye büktük mü Dizzy de yardımsever bir robot olarak karşımıza çıkıyor. Bu gördüğünüz Policar P harfiyle bir polis arabası. P'yi çıkartıyoruz ve bir kol şeklini alıyor. Elini de buradan çıkartalım. Sol kolunu da çıkartalım. Bakın burada çok güzel bir detay yapmışlar. Bu şekilde ayak oluyor. Zaten bu oyuncakların en güzel kısmı detaylarında gizli. Burayı da öne çektik mi, ayaklarını da çevirdik mi, işte ayakta durabilen poli, robot, polis arabası. Sırada Amber var. Amber bir ambulans aracı. Tıpkı Dizzy gibi o da herkesin yardımına koşan bir araç ve ikisinin de rengi pembe dikkat ederseniz. Biraz ise birazcık daha lila gibi ama Amber'ın arkadan şöyle çekelim bakın. Burası yine ayak kısmı. Çok güzel detaylandırılmış. Ayaklarını dışarıya çıkartalım. Burada da Amber'ın kolları var. Önce sol kolunu ve sol elini çıkartalım. Şimdi de sağ kolunu, sağ kolunu ve sağ elini çıkartalım. Sağ elini uzatalım. Ayaklarını da ön tarafa çevirdiğimiz zaman Amber de robot şeklinde yardıma hazır bir şekilde karşımızda. Evet, bugün Poli, Amber, harika kanatlardan Jett ve harika kanatlardan Dizzy karakterlerini dönüştürdük. Sarı arabamıza soğuk suda ve sıcak suda renk değiştirdik ve Flipper adında 1990'lardan kalma 91-92 yıllarında oynadığımız bu dönüşebilen değişik araçları tanıttık size. Bunların adı Flipper'dı. Değişik hatta rayları falan da vardı bunların. Böyle giderken hop ters dönüyordu.
Bu Formula 1 arabası da aynı şekilde baktığınızda yukarıda Formula 1 arabası, ters çevirdiğinizde bu tarz güçlü bir muscle car olarak karşımıza çıkıyor. Bu da bakın gözleri açılıp kapanabilen, o zamanlar Kitt Knight Rider diye bir dizi vardı. O diziden esinlenilmiş gözleri kapanan ve açılan arabalar çok modaydı. Gözleri dediğim farları oluyor tabii ki. Bu tarafa çevirdiğimizde turuncu renkli bir araç oluyor. Bu tarafa çevirdiğimizde mavi renkli bir araç oluyor. Bu flipper araçlarını o kadar kaliteli yapmışlar ki bu mekanizması 25 yıldır en ufak bir deformasyona uğramadı. Birazcık çok hafif renk atmaları oldu. Fakat 25 yıldır kapalı ortamda muhafaza edilen bir araca göre, bir eşyaya göre gayet iyi durumda. Videomuzu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın ve yeni bölümlerimiz için abone olun. Çocuk kalın, mutlu kalın.